Herkese selam. Kaldığımız yerden devam edelim. Sırada ekok var. Yani en küçük ortak kat. İki veya daha fazla sayının ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı denir. Bir örnek üzerinden bunu açıklamak istiyorum size. on iki ve yirminin ortak katını bul demişiz. Şimdi on iki ile başlasak, sonra on ikinin birinci katı on iki, on ikinin ikinci katı ne olacak? yirmi dört olacak. Daha sonra yirmi dört yazıyorum. Üçüncü katı otuz altı oluyor değil mi? Dördüncü katı on iki kere dörtten kırk sekiz, beşinci katı altmış oluyor. Devam etmek istersek yetmiş iki. Bu şekilde gidecek değil mi? Ama bir bakalım yirmiyi de bulalım. yirminin birinci katı yirmi, ikinci katı kırk, üçüncü katı ne olacak? altmış. Şimdi öğrencim bir duracak, sonra devam ederse seksen, yüz, bu şekilde devam edecek. Ama benim öğrencim o anda fark etmeli. En küçük ortak katını soruyor zaten değil mi? Ya o zaman hocam bir bakıyorum diyecek. altmışı gördüm burada. Burada da altmışı gördüm. Daha önce ortak olan bir sayı yok zaten aralarında. En küçük altmış var ortak katları. Böylelikle o zaman bunların ekoku altmıştır hocam. Çok güzel, harika. Peki ikinci yol nedir? Önceki videomu izlediyseniz eğer EBOB'unu nasıl bulmayı anlatmıştım. Asal çarpan algoritmasını kullanarak. Haydi gelin burada da on iki ve yirminin artık bir ekokunu almayı ikinci yoldan gösterelim. Şimdi hocam neyden başlıyorum? Sizi duyar gibiyim ikiden. on ikiyi ikiye böldüm, ne oldu buradan? altı. ikiye böldüm, ne olacak? on. Peki hocam bir daire içerisine alsam mı? Tabii ki daire içerisine alabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda çünkü hem EBOB'u hem ekoku soran sorularla karşılaşacaksınız. Aklınızda bulunsun. Eğer ikisini bölüyorsa daire içerisine alıyordum. Devam ediyorum. Hocam altıyı ikiye böldüm üç, ikiye böldüm beş. Bu da her ikisini böldü. Güzel. Devam edelim. Arkadaşlar bu daire içerisine alma olayını alışkanlık haline getirin diye almak istiyorum bir yandan da. üçü kaça böleceğim? üçe bir. Hocam beş üçe bölünmedi. beş. beşi de beşe böldüm. bir. Şimdi burada ne yapacağız? Arkadaşlar en küçük ortak katta her birini çarpmam gerekiyor değil mi? Bu şekilde üslü ifade şeklinde yazmayı öğrenmiştim önceki derslerde. O zaman bir bakalım. Diyelim ki ekok on iki, yirmi, ikinin karesi dört, üç. Çarptığımda ne olacak? dört kere üç on iki, beş ile çarparsak altmış oluyor. Gerçekten de iki yoldan altmışı buldum. Haydi gelin birazcık daha pratik yapalım ve hızlanalım. on ile on beşi ne yapıyorum? iki ile başlıyorum. Hocam ne oldu buradan? beş, on beş aynı kaldı. Ama görüyorum ki ikisi de beşe bölünür diyebilirsiniz. Ama öncesinde zaten on beşi bir sadeleştirelim artık, küçültelim. Bu beş oldu. Burası da beş oldu. İşte şimdi her iki yere de bölersek bire bir olur. E bunu sorsaydı ne diyecektiniz? Burada beş diyecektiniz. Ama soru bizden ekokunu sorduğu için ona on beşin ekoku ikiden bir tane var, üçten bir tane var, beşten bir tane var. Buradan iki kere üç altı, altı kere beşten otuz oluyor ekok arkadaşlar. on iki ile yirmi beşten başlayalım. ikiye böldüm altı, bölünmedi yirmi beş. ikiye bölmeye devam ediyorum. Bölünebilen var hala. Artık ikiye bölünebilen yok. üçe bölüyorum bir oluyor. yirmi beş oldu. Peki yirmi beş neye bölünür? beş. beş oldu. beş neye bölünür? bir. Artık buranın ekokunu bulma vaktidir arkadaşlar. on iki ile yirmi beşin ekokunu bulalım. ikiden iki tane var. üçten bir tane var. beşten iki tane var. Bazen üslü sayı şeklinde bırakmanız yeterlidir. Şıklarda öyle verildiyse eğer. on üç ile yirmi altıdan bahsediyor. Dikkat etmemiz gereken bir soru tarzı.
Şimdi hocam ben bu ikisinin on üçe bölündüğünü gördüm deyip EBOB'unu buluyormuşçasına yazabilirsiniz. Sonra burada iki kalıyor ya. Hocam zaten iki böler bunu deyip bu şekilde bulabilirsiniz. Hem EBOB hem EKOK soran e, sorularda işinizi çok kolaylaştırır. Direkt EBOB'u bulmuş olursunuz on üç şeklinde ama bizden EKOK'u istiyor. O zaman on üç ile yirmi altıyı yazarım. iki kere on üçten yirmi altıyı bulurum arkadaşlar. on dört ile kırk için başlıyorum iki. yedi, yirmi oldu. Hocam ikiye bölünebilen var hala. Burası yedi oldu. Burayı ikiye böldüm beş, yedi oldu. Bu beşe bölünüyor bir oluyor. Bu yedi ile devam ediyor yola. Artık hocam bu arada isterseniz tabii ki daire içerisine almaya devam edebilirsiniz. Ama benden zaten ekok soruluyor. Nedir benim ekokum? Üslü ifade şeklinde bırakabilirsiniz arkadaşlar. ikiden üç tane var, beşten bir tane var, yediden bir tane var. Şimdi böyle bir soru gördüğünüz anda ne olur? Benim öğrencim olarak hemen buraya ikisi de ona bölünür hocam. İşimizi birazcık kolaylaştıralım deyin. dokuz ve on bir oluyor. Hocam üçe bölünebilen var, üç oldu. Bu üçe bölünmedi, on bir olarak kaldı. Devam ediyorum on bir. Peki on bir ile bölsem bir olur. Artık şurayı üçün karesi çarpı on bir çarpı on şeklinde yazıp ekokunu bulabilir miyim? Güzel. Devam edelim arkadaşlar. iki yüz ile üç yüz elliyi gördüğünüz anda tabii ki on yazabilirsiniz. yirmi olur, otuz beş olur. Ya bir yandan tabii ki daire içerisine alabilirsin. yirmi ile otuz beşin ikisinin beşe bölündüğünü görüp daire içerisine alabilirsin. Burası yedi oluyor, burası dört oluyor. Hocam ikiye dönelim artık çünkü ikiye bölünenler var. Hala bölünebiliyor. yedi oldu. Buradan da yedi oldu. Artık ekokumun ne olduğunu biliyorum. ikinin karesi, beşten bir tane var, yediden bir tane var. Bir de on var. Bunları çarptığımda ben ekokunu bulmuş olurum. Arkadaşlar bu yöntemi birazcık daha pratiklik kazanın diye veriyorum. Yoksa ikiden başlayıp uzun uzun daha yapmanız doğru olur. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama ben pratiklik kazanmak istiyorum derseniz bu şekilde yazabilirsiniz. kırk iki ile iki yüz on. Hocam acaba bunlar tam katı olayı mı var burada? Sanki de evet. kırk ikiyi beş ile çarparsam bana iki yüz onu verecek. Şöyle kırk iki yazıyorum. Ekok sorulduysa eğer, EBOB sorulduysa eğer bu şekilde yapın arkadaşlar. Olur mu? Daha sonrasında ne yapacağım? Burayı beş bulacağım. beşe bölünüyor artık hocam. Güzel. Yani artık ekokun burada ne olduğunu biliyorum. beş çarpı kırk iki olduğunu biliyorum. Hatta bana iki yüz onu verecek. Doğru mu arkadaşlar? yetmiş iki ile yüz için ne yapabilirim? Hocam ikiye bölelim bir. Burada normal bir şekilde gidelim. Daha sonrasında elli olur. Burası ne olacak? on sekiz. Burası yirmi beş. Hala iki ile devam edebilen var. Ama sırada ne var artık ikiye bölünen olmadığı için üç. üç oldu. Buradan yirmi beş oldu. Hocam üç ile sol tarafı sonlandıralım. Şöyle uzatalım burayı da. Burası yirmi beş olarak devam ediyor. beş, beş oldu, beş oldu, bir. O zaman ekokunu bulmak için ikiden üç tane var. üçten iki tane var, beşten iki tane var. Demek ki ekokum buymuş arkadaşlar. Şimdi farklı bir soru tarzına girelim. Önemlidir. Lütfen beni dikkatle dinleyin. EBOB A B diyor. A neymiş? ikinin küpü, üçün karesi, beş üssü birmiş. B neymiş? ikinin üssü bir, üç üssü bir, beş, beşin küpü ve yedi üssü birmiş. Hocam ben burada şimdi bunu çarpacağım, bunu çarpacağım. Sonra bunların EBOB'unu, ekokunu mu bulacağım? Yok hayır. Burada pratik bir yolumuz var. Size onu göstermek istiyorum. Farklı bir renk alalım. Şimdi arkadaşlar EBOB istendiğinde öncelikle burayı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Ne yapmanız lazım?
Her iki tarafta da bulunan ortak kısımları almanız lazım. Küçük olanları almanız lazım. Mesela ikinin küpü var burada. Burada iki üssü bir var değil mi? Gizli bir bir var üst tarafta. Peki her ikisinde de olan şey ne? iki üssü bir. Doğru mu? Küçük olanı alacaksın. iki üssü biri yazacaksın. Devam ediyorum. üçün karesi var hocam. üç üssü bir var hocam. Hangisini alacağım? Her ikisinde de bulunanı alacaksın. Ortak böleni soruyor. Ortak bölen ikisinde de nedir? üç üssü bir ikisinde de var hocam deyip küçüğünü alıyoruz. Hocam beş üssü bir var. beşin küpü var. Hangisini alacağım? Bu sefer de küçüğünü alıyorum. beş üssü bir. Hocam burada yedi var ama burada yok. O zaman birinde var. Birinde yoksa EBOB'ta almıyorum. EBOB'um bu olmuş oluyor. Anlaştık mı? Ekok'a bakıyorum. Ekok'ta ise durum tam tersi. Her şeyin en büyüğünü alacaksınız arkadaşlar. Ortak kat dediği için kat nedir? Daha büyüğüdür değil mi? Bölen dediğimizde daha küçüğünü düşüneceğiz. Şimdi ne yapıyorum? A'ya bakıyorum. ikinin küpü iki üssü bir. ikinin küpünü alacağım. Büyüğünü alacağım hocam. üçün karesi üç üssü bir. üçün karesi daha büyük hocam. Hangisi daha büyük gençler? beşin küpü. Hocam yedi var B'de ama A'da yedi yok. Var olan alınacak arkadaşlar. Ekok'ta EBOB'un tam tersi olacak burada. Hadi gelin bunu yapalım. Diyor ki A B'nin EBOB'u. Hocam küçüğü alıyorum iki üssü bir. Pratikleşelim artık. İkisinde de üç zaten ortak alıyorum. Hocam beşin karesi var, yedi var ama birinde var birinde yok. Bırakıyoruz arkadaşlar, almıyoruz. Ekok'a bakıyorum. Hocam burada işler tam tersi. Bakın ezber yapmayın. EBOB dediğinde ortak bölen, bölen küçük ikisinde de olacak değil mi? Ama kat dediğinde hep en büyüğünü düşüneceksiniz arkadaşlar. Anlaştık mı? Ezbere hiç gerek yok. Ekok hangisi kat olabilir? iki üssü dört daha büyük alıyorum hocam. üç zaten ikisinde ortak, güzel. Hocam beşin karesi var ama burada yok. Yine de alıyorum. Bir kat oluşturacağım. yedi var ama burada yok. Yine de alıyorum. Tamam mı gençler? Şimdi farklı bir soru tarzı. Birazcık soluklanabiliriz arkadaşlar. Dilerseniz durdurun videoyu. Önceki vid- e, videoda çözdüğümüz şeyleri tekrar edin. Soruları bir tekrar edin. Tabii ki ben de yoruluyorum birazcık. Nefesleneyim azıcık. Devam edelim. Şimdi burada tersten gideceğimizi hatırlıyor musunuz? İlk derslerde anlatmıştım yine size. Esranur Hoca size bundan bahsetmişti. Zigzag kuralı gibi bir şey demiştik sanki değil mi? Mesela ne yapıyordum? bir kere beş, beş. beş kere beş, yirmi beş. yirmi beş kere üç, yetmiş beş hocam. yetmiş beş kere iki, yüz elli hocam. Tamam. Her harfin şu an ne olduğunu bulduk. Bak ne istiyor? Her harf farklı bir sayıyı gösteriyor. Güzel. bir kere beş, beş. beş kere üç, on beş. on beş kere iki, otuz. Nasıl gidiyorum? Şunu şununla çarpıyorum. Buraya yazıyorum. Bunu bununla çarpıyorum. Buraya. Burada da bunu bununla çarp buraya yaz. Bunu bununla çarp buraya yaz. Bunu bununla çarp buraya yaz. Artık A, B EBOB'unu istiyor ya. A'yı ne buldum? yüz elli. B'yi ne buldum? otuz buldum arkadaşlar. Şimdi şöyle diyebiliriz. Hocam zaten bu asal çarpan algoritması bana direkt EBOB'u da EKOK'u da verir. Ne yapmamız lazım? Sadece her ikisini bölüyorsa hop daire içerisine alıyorum arkadaşlar. Her ikisini bölüyor mu? Bölüyor hocam. Burada da bölüyor. O zaman benim EBOB'um nedir yüz elli ile otuzun? Hocam ikiden bir tane var. üçten bir tane var. beşten bir tane var. Çarpıyorum. İşte on beş kere ikiden zaten otuz oluyor. Devam edelim. Bu sefer EKOK'u soruyor. EKOK'ta da tamamını çarpmam gerekiyordu. iki çarpı üç çarpı beşin karesi oluyordu hocam.
Anlaştık mı gençler? Bu şekilde yapacağız. Hadi gelin bakalım. Videoyu durdurun, kendiniz çözmeye çalışın. Şimdi beraber bakalım. bir kere beş, beş. Dikkat! C, C, C diye harfler değişmemiş. Bu demek oluyor ki sayı değişmemiş. Burada çok dikkatli olun. Yazalım. Harf değişmediyse, harf değişmediyse nedir arkadaşlar? Sayı aynı kalır. Bunu unutmayın, çok dikkatli olun. Öğrencilerim genelde bu tarz şeylerde ufak ufak hatalar yapıyor. Tabii ki hata yapacaksınız. Hata yapa yapa doğrusunu öğreneceksiniz. beş kere iki on oluyor. Güzel. Artık çünkü C, C, C'ydi. Bir anda A oldu. Demek ki beş kere iki on yapacağım. Bak on ikiye bölünüyor. beş oluyor. beş üçe bölünmüyor. Gene beş. beş üçe bölünmüyor. Gene beş. bir kere üç üç oldu. üç kere üç dokuz oldu. dokuz kere iki on sekiz oldu. Ama burada zaten benden istenen harflerin ne olduğu, ben de yanlarına yazıyorum. Yazılıda çıkar. L G S'de çıkar. Her yerde karşınıza çıkabilecek deneme sınavlarında, soru bankalarında güzel soru tarzları gençler bunlar. Diğer dersimizde artık EBOB problemlerine geçeceğiz. Yani işte bu kadar diyemiyoruz. Devamı var tabii ki. Umarım size faydalı oluyordur bu videolar arkadaşlar. Tekrar etmeyi unutmayın. Bol soru çözmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.